Masaya mum koysak mı acaba?
Mum mu? Niye? Elektrikler mi kesilecek?
Hayır, Korkut'un hoşuna gider diye söyledim.
Benim kardeşim sevmez öyle şeyleri.
İki günde ne çabuk tanımışsın kardeşini. Neyse ben bahçeye çıkıyorum, hava alacağım.
Mum bulursam koyarım.
Korkut evde yok mu?
Sen kimsin?
Ben arkadaşıyım. Korkut evde değil mi?
Bunların da biri gelip biri gidiyor.
Pardon?
Diyorum ki ilk önce tanışalım. Ben Aslı. Korkut benden sana bahsetmiştir herhalde.
Hı hı. Şu kafasına kurşun yiyip ölümü beklemesine sebep olan kadın.
Demek sana kurşundan bahsetti. Aşık olduğu kadına söylemedi ama sana söyledi. Bayağı yakın arkadaşsınız anlaşılan.
Sana ne? Korkut ne zaman gelecek?
Sen hala Korkut'u bana mı soruyorsun?
Geldiğimi Korkut'a söylersin.
Yazık. Sen de öyle bir umut Korkut'un peşindesin. Ama hiç şansın yok. Korkut'un tipi değilsin. E gözlerinden anlaşılıyor ona aşık oldun. Oradan anladım.
Peki senin burada ne işin var? Korkut'un evindesin. Ha onu da sana ben söyleyeyim. Korkut için geri geldin. Evine yerleşip Korkut'u geri kazanacaksın aklınca. Ne kadar çaresiz, ne kadar gurursuzsun.
Gidiyordun sen. Ben seni tutmayayım. Korkut gelince uğradığını söylerim.
Söylemeyeceğini ikimiz de biliyoruz.